Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size bir tane fotoğraf bug'ı göstereceğim. Hazırsanız başlıyoruz. Arkadaşlar, ilk olarak uzun duruşu seçmemiz lazım. Şimdi arkadaşlar, konuşma balonunu açarak telefonda gösterdiğim iki yere aynı anda tıklıyorsunuz. Olmadı. Yeniden. Olmadı. Arkadaşlar oldu. Şimdi buradan çıkıyorsunuz ve bu ekran gelecek. Buradan ben dans yapıyorum. İsterseniz siz yapmayabilirsiniz. Ben dans yapmak için burayı açtım. Şimdi birkaç kere böyle tıklamanız gerekiyor. Bakın. Bug'ımız hazır. Şimdi fotoğrafı çekip isterseniz yayınlayabilirsiniz yayınlıya. Bu istek size kalmış. Arkadaşlar, bir de şu kenarda olan şeyler bu bug sayesinde yok. Bakın. Telefona girip çıkınca da o bug'un şeyi düzeliyor. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.